Saniye. Şöyle bir kazak almıştım. Ayak üstünde durmaya geldim çöpe. Açacak açıyorum şu an. Bir tık sanki dar gibime geldi. Yani kendimi küçük erkek çocuğu gibi hissettim. Kendimi yalnız hissetmek istemiyorum. Ağlarım ama bakın. Bir de hep gülen biri. Bu videoya gelmeyin. Bu videoda ağlama var, arabesk var, dertlenme, kahır, her şey var. Yani takım takım olarak çok güzel. Asla bedenini tutturamayan o kızsındır. Ben şöyle söyleyebilir miyim acaba? Bir düşünün, düşünün, düşünün. A bir başlangıç seviye Türkçe. Geldik günün kritiğine. Şu da ballı badem ya. İşte mesela şu kısmı. Evet kızçelerim, ballı böceklerim, ballı bademlerim. Hoş geldiniz. altıncı GirLOG videosuna hepiniz hoş geldiniz. Şak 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 şak. Ay çok da bağırmayayım gerçi, bir de mikrofon var ya. Artık mikrofonlu bir devir. Profesyonel falanız yani, ona göre hani amatörlük bitti. Kamera yolda geliyor. Çok yakında kameramla sizlerle olacağım. Neyse, bugün ne yapıyoruz? Bugün yine Zara alışverişimi beraber deniyoruz, yorumluyoruz ve günün sonunda, yani videonun sonunda gidenler ve kalanlar. Gidenlerden bir tek seni bana ekledim yapıyoruz. Yani gidenler ve kalanlar özetini yapıp videomuzu bitiriyoruz. O zaman hazırsanız uzatmadan şu ballı bademlerimle başlayalım. Şu da ballı badem ya. Şu da biliyor musun? Size diyorum ya. Bu da bir ballı bademim yani. Ya ben Zara kızıyım ya. Ben, sen seversin sevmezsin, beni ilgilendirmez. Neyse. Bu kadar gevezelik yeter. Hadi gelin hemen ilk ürünümüzle başlayalım. Yine bu arada hepsini hemen şöyle şuraya e, editlerken buraya mı geliyor buraya mı bilmiyorum ama <laughs> bir yere koyacağım yani screenshot'ını kodu ve fiyatıyla beraber. O iş bende kızlar. Okey, okey, okey. Evet, ilk ürünümüz böyle bir jean. Ne diyorsunuz? Beğendiniz mi? Bakın şöyle size bir döneyim. Bir tık dar oldu ya bu arada. otuz dört söylemiştim. Ama yani aslında likralı ama mesela şöyle şurada bir et birikimi var, görüyor musunuz? Yani mesela şu an nefesimi tutmuyorum, ona rağmen birazcık şöyle, gerçi nefesimi zaten tutarsam olmaz. Nefesimi tutarsam ve hala olursa bu cümleyi kurabilirim değil mi? İşte Türkçe desem var. A bir başlangıç seviye Türkçe çok yeterli. Ne Türkçe var ne İngilizce var. Boyu bu arada şöyle paçası. Zaten bedenini söylemiştim otuz dört. Referans almak isterseniz ben elli kilo bir elli sekiz boyunda bir kızım. Paçası böyle. Yani paç, paça boyu çok iyi. Paçası tam bana göre. Ama işte bilmiyorum ya, otuz altı alsam daha iyi olurmuş. Ya geniş aslında, bayağı geniş. Yani likralı falan. Ama böyle crop bir şeyle giydiğimde çok rahat edemem içinde. Çünkü birazcık böyle görüyor musunuz? Böyle bir taşıyor yani. Aşırı rahat değilim içinde. Ama şöyle mesela crop olmadığını varsayarsak şöyleyken güzel duruyor bence. Ne diyorsunuz kızlar? Yorumlarınızı bekliyorum. Yazın bana. Ya karar verdim, bir beden büyük alsam daha iyi olurmuş. Ama ne yapacağım biliyor musunuz? Ben bayağı bir jean söylemiştim. Bir dört tane falan galiba. Diğerlerini beğenip beğenmeme oranıma göre buna karar vereceğim. O yüzden bunu şimdilik askıda bırakıyorum. Askıda.
Ee, askıda bırakıyorum yani. Bunu, buna karar vereceğim. Ama rengini, dokusunu, rahatlığını falan her şeyini çok beğendim. Böyle taşlama modeli mi deniyor galiba, bunu bilmiyorum. Ay bir de şu an bir kendimi beğenmedim ya. Aynaya bakıyorum ya böyle bir beğenmiyorum. Böyle bir sanki hiç bel oyuntum yok gibi. Niye böyle? Arada oluyor bana, biliyor musun? Arada böyle kendimi hiç beğenmiyorum. Sizde de oluyor mu? Böyle ne yaparsam yapayım o günü kurtaramıyorum yani. Ben bir zamanlar otuz dördün bile içinde yüzüyordum ya. Kilo almaktan var ya nefret ediyorum. Neyse, ikinci ürünümüze geçelim. Bunu, buna tekrar karar vereceğiz. Ama gördüğünüz gibi rengi, modeli falan her şeyi son derece güzel. Asla bedenini tutturamayan o kızsındır. Asla tutturamıyorum. Bak bunu da otuz altı söylemişim. Şu bel boşluğuna bakın. Görebiliyor musunuz bel boşluğunun yeteri kadar? Bu şaka mı yani şu bel boşluğu? Ama ben eminim mesela bunu da otuz dört söylesem bu da büyük olacaktı. Ama rengi yani modelini falan çok beğendim. Sanırım mom, mom jean'di bu. Tam emin değilim ama şey böyle hani bayağı aslında böyle salaş bir tarzı var. Ama çok beğendim rengini falan, rengi, dokusu. Yine rahatlığı falan çok iyi aslında ama dediğim gibi mesela beli iyi bence ama bel boşluğuna bakın. Mesela arkadan böyle bir, bir şey yüz, yüz kilometre açık yani. Niye böyle? otuz dört alsam da olmaz. Hiçbir şey. Mesela bir tane ayakkabı söyledim. Bir otuz yedi söyledim. Bir otuz yedi buçuk söyledim. Beden tutturamıyorum. Olmuyor. Yani bu benlik bir sorun mu onu da bilmiyorum. Siz de böyleyseniz lütfen şu yorumlara yazın. Ben kendimi yalnız hissetmek istemiyorum. <laughs> Ağlarım ama bakın. Ağlıyormuşum. <laughs> Benim kafayı üşütme seviyesi. Ay bunu çok beğendim arkadaşlar. Ben çok güzel. Kendime bakınca böyle bir beğendim yani. Ama işte dediğim gibi bunu, bunu bu bel boşluğuyla sizce giyebilir miyim ben? Ne diyorsunuz? Ya ben bunları bu arada çok geç return ediyorum. Bu video şu an yirmi iki Mayıs Perşembe ve ben bunu pazar günü yayınlayacağım. Muhtemelen daha iade etmemiş olurum. O yüzden siz harika yorumlarınızla <laughs> benim fikrimi değiştirebilirsiniz. O yüzden bir fikriniz ve düşünceniz olursa muhakkak yorumlara yazın. Ben onları dikkate alıyor olurum. Şimdi ben bunu tutuyorum arkadaşlar. Çünkü ben bunu beğendim yani. Şu an böyle bu jean'i kaçırmak istemiyorum. Bir de en sevdiğim kısmı ne oldu biliyor musunuz? Size tam modelini gösterebilmek için. Paçası uzun ama yere değen bir paçası yok. Bakın oradan görebiliyorsunuz muhtemelen. Yere değmiyor paçası. Böyle e, birikiyor gibi oluyor yani paçada. Bu da benim jeanlerde çok sevdiğim bir şey. Neden çok sevdiğim bir şey? Çünkü güzel duruyor böyle bu tarz. Ben böyle biraz böyle salaş tarz seven bir insanım. Yani hem ben hem geniş giyinmeyi çok seviyorum hem dar giyinmeyi çok seviyorum.
Ama böyle geniş de çok hoşuma gittiği için bunu muhtemelen tutacağım. Ya da bir saniye şöyle bir kazak almıştım. Üstüne bir şununla deneyeyim. Şimdi bu böyle cropken mesela bel boşluğu çok kötü duruyor. Ama yani çok da bence aşılamayacak bir sorun değil. Bundan daha zayıf da olur muyum bilmiyorum. Bir <laughs> zamanlar öyleydim. Bak yine ağlayacağım. Bu video çok dertli. Bu videoya gelmeyin. Bu videoda ağlama var, arabesk var, dertlenme, kahır, her şey var. Bir zamanlar zayıftım. Daha zayıftım yani. O yüzden onu düşünebiliyordum ama artık çok uzun zamandır şu an olduğum kilonun altına bir ara bir kırk sekizlere falan düşmüştüm ama <laughs> kısa sürdü yani. Amerika'da gerçekten kalmak çok zor. Şimdi ben bunu bir şu üstte bir deneyeceğim. Bir bakacağım nasıl olacak daha uzun bir şeyle. Geliyorum hemen. Bu zaten üçüncü parçamız olur. Bununla beraber bakalım. Ufak bir teknik aradan sonra geldim. Ben bunu giydim bir güzel, tamam mı? Konuştum, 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 konuştum. Sonra bir baktım video çekmemiş. Neyse tekrar giydim. Tekrar giydim. Aynı şekilde aynı şeyleri söylemeye devam edeceğim. Aynı şeyleri söyleyebilir miyim acaba? Düşündüm, düşündüm, düşündüm. Yok, söyleyemeyeceğim. Anlık, doğal. O oradaydı. Geçmiş geçmişte kalır. Biz şu andayız ve ben şu an bunları <laughs> konuşacağım. Şu an yeniden yorumlarımı yapacağım. Bu üstü çok beğendim. Bu üst ben bayılırım böyle şeyler almaya. Yazlık mı kışlık mı belli değil. Nerede giyeceğini asla bilemezsin. Ama mesela şöyle olabilir. Benim ofisim bayağı soğuk oluyor. Bayağı donuyoruz, hatta ısıtıcı falan açıyorum yani ben. Hani böyle yazın soğuk ofis günlerinde akabilir mesela. Kollarım donar. E, bayağı bir donar. O ayrı bir mesele. Ama hani o kadar da tolere edebiliriz yani. Güzellik uğruna biliyorsunuz kızlar neler yapıyoruz zaten. Hani bunu yapmışız çok mu yani? E, o yüzden öyle giyebilirim. Mesela bakın şu an bunda tabii ki bel boşluğu belli olmadı. Şöyle daha uzaktan da geleyim böyle. Bir bakın, inceleyin, bir süzün işte beni yani. Bunda bel boşluğu belli olmadı. Çünkü uzun bir şeyle giydim. Bir de zaten bir aya Türkiye'ye gideceğim diye bir tık daha rahatım. Çünkü hani Türkiye'de hemen şöyle şipşak tereyağından kıl çeker gibi bir e, terzi hizmetiyle onu hemencecik halledebilirim diye düşünüyorum. Yani işte ben şu an bu üstü çok beğendim ama ben hala aklım hala yaşanmamış ihtimallerde yani. Hala bunu düşünüyorum. Çünkü çok beğendim ve otuz dördünün de yine bol ol, dar olacağını düşünüyorum. Çünkü bu hani bence bolluk darlık meselesi değil, bel boşluğu problemi yani. O yüzden ben bunu tutacağım. Türkiye'de terziyle halletmeye çalışacağım. Hallolur diye düşünüyorum. Çok problem olmaz diye düşünüyorum yani. Ya mesela bu jean bu arada beni biraz olduğumdan kilolu gösterdi. Bunun farkındayım. Çünkü jean'in modeli böyle. Yani genelde böyle kıyafetlerde buna çok takılmıyorum. Hani ya bu, bu jean beni kilolu gösterdi, daha bir şey gösterdi. Hani zaten şu jean'i giyip yani herkes bu şekilde gözüküyor. Hani o yüzden bu benim aşırı kaygılandığım ve aşırı taktığım bir konu değil yani. Çünkü jean'in modeli böyle, anladınız mı? Bakın geniş bir jean yani.
O yüzden tabii ki böyle gösterecek. Bu üstü de çok beğendim bu arada. Böyle kazak dediğim gibi işte bilmiyorum arada kalmış bir ürün yani. Of ya az önce çok güzel şeyler söylemiştim <laughs> hatırlıyorum ya. Bayağı gülmüştüm çünkü. Ne dediğimi hatırlamıyorum ama bayağı güldüğümü hatırlıyorum. Komikti yani. Komik sahneler kaçmış, eğlenceli sahneler. Neyse aşk dolarım. Ben zaten komik ve eğlenceli bir kız olduğum için sizi bir daha güldürürüm. Problem yok yani. Hiçbir türlü sıkılmayacağız. Sıkılmak falan var ya yasak. Öyle bir şey yok yani. Böyle. Neyse ben şimdi bunu hazır bu üstümdeyken bir de beyaz jean almıştım. Beyaz jeanle giyeyim. Çünkü hani bu takdir edersiniz ki beyazla çok güzel olur. Bir de az önce siz kombini full görün diye kulaklığımı elimde falan tutuyordum ya. Hani şu hiç beni rahatsız etmesin falan diye. Ama acaba kulaklıklı bir şey yaparken mi durdurdum? <laughs> Kulaklık değil mikrofon. <laughs> Ya var ya, başlangıç seviye Türkçe. Yeterli. Başlangıç seviye Türkçe gerçekten. A bir Türkçe yani. Neyse işte siz şöyle bir bakın buna. Böyle yakından bakından bakın. Sihirli annem, evde hep gülen biri, dırırırırı, sanki bizden biri, hem gerçek hem de peri, masallar diyarından geldi. Zeynep Özkaya'yı takip ediyorum da şimdi full böyle sihirli annem storyleri atıyor. Heyecanla bekliyorum biliyor musunuz? İzleyeceğim. Ben bayılırdım. Bayılırdım. Sihirli Annem benim dünyamdı yani. Her neyse ben hemen bir, iki, üç, dördüncü ürünümüz olan beyaz jean'e geçiyoruz. Evet, dördüncü jeanimizle, pardon üçüncü jeanimiz ama dördüncü ürünümüzle. Şunları da hep siz böyle bakıp da rahatsız olmayın diye hep böyle cebime sıkıştırıyorum. Nasıl oldu? Mesela ben hiçbir jean'in içinde kendimi ne zayıf, zayıf zaten hissedemiyorum. Mesela kendi kilomda da hissedemiyorum. Hep böyle sanki jeanler beni daha böyle olduğundan daha kilolu gösteriyor gibi hissediyorum. Mesela şu kısmı, hani normalde göbeğim var. Evet, hani vücut yapıma göre daha çok göbekten kilo olan bir insanım. Kendi zaten karın aşırı böyle temiz beslenmeyle alakalı bir şey olduğu için ve ben de çok iştahlı bir insan olduğum için böyle beli incecik, işte karnı dümdüz bir insan değilim. Hafif göbeğim var yani. Ama hani yok da anladın, hani çok da göbekli bir insan değilim. Karnım düz yani. Ama ona rağmen mesela, mesela şu niye var? Şurası niye var? Mesela şu kalınlık beni aşırı rahatsız eder. Şurası neden var? Mesela şu zaten şu görüntüyle kendimi zayıf hissedemiyorum. O yüzden jeanlerde ben bu konuyu geçtim. Ama şöyle bir bakıyorum kendime genel güzel beğendiysem benim için gayet okey ve güzel bir jean oluyor. Mesela bunu da beğendim. Güzel beyaz bir jeanim yoktu. O yüzden böyle bir şey tercih ettim. Güzel de olduğunu düşünüyorum bu arada. Sizce nasıl olmuş? Paçası yine böyle. Beni referans almak isteyenler olursa şey Tek ayak üstünde durmaya geldim çöpe. Açacak açıyorum şu an çöp tek ayak üstünde. Çöpe git çabuk ayak üstünde, tek ayak üstünde. Çabuk çöpe git, tek ayak üstünde dur. Öyle oldu bu da. Beğendiniz mi? Bunu biraz da Türkiye'nin hazırlık maçları olacak ya burada. Ona gitmeyi düşünüyoruz Tolga'yla. Ona gidersek burada orada böyle kırmızı beyaz giyerim diye biraz biraz da ondan aldım yani. Ya her kıyafet alırken muhakkak ona uygun bir okazyon düşünüyorum kafamda ve o okazyonlar hiç bitmiyor. E, okazyon bitmediği için alışveriş de bitmiyor. Yani bu da benim kendime yaptığım alışverişi kafamda haklı çıkarmam. Alışveriş yapıyorum ama haklıyım. Çünkü hayatımda hep bir okazyon var. Çünkü hayat böyledir. Ne yapalım? Evde mi oturalım yani köz köz? Hak veriyor musunuz kızlar? Hak veriyorum. Veriyorsanız veriyorum diye. Mesela bu jean'in de bu arada bel boşluğu var. Ama çok kabul edilebilir bir bel boşluğu. Hani hafif var, anladınız mı? Diğeri gibi değil. Ve mesela işin şaşırtıcı kısmı bu da otuz altı, o da otuz altı. Nerede bu otuz altı işte kalıp o kadar değişiyor ki benim gibi bedenini bilmeyen bir insansan bir de kalıp değişiyorsa sıçtın. Bitti. Hayat bitti. Olmuyor. Tutturamıyorsun. Tut, olmuyor yani. Ama ben bunu beğendim. Bunu tutacağım. Böyle ofise giderken falan gayet güzel olur. Beyaz severiz. Beyaz rengi güzeldir. Saflığın rengidir. Beyaz bir saflığın rengidir. Bu arada her zamanki gibi diğer girloglarımı izleyenler bilir ki burada yine bir aynam var ve ben o aynaya bakıyorum. Şöyle bir yakından bakayım mı ya? Ay bugün böyle bir makyajsızım, solgunum. Kendim beğenmiyorum bugün ya. Beğenmiyorum yani. Neyse, geldik şimdi son jeanimize. Son jeanimize. Jeanimize. Jeanimize, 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 jeanimize. <laughs> Çok zor bir şey. Gerçekten kameranın hani böyle açıp böyle evde tek başına kamerayı açıp bir şeyler söylemek, konuşmak falan. Yani çok şizofrenik bir olay aslında. Ee, ama ben şey ya, ben kameralar için doğuyorum <laughs> falan diyormuşum. Cidden ama daha dün Tolga'ya dedim ki ben dedim umarım tüm dileklerim gerçek olur bu böyle hani sosyal medya işte bu YouTube'la alakalı falan. Gerçekten çok seviyorum. Yani böyle video çekmeyi neden daha önce bu kanalı açmadım bilmiyorum. Hani ama hep de hep de içimde vardı yani böyle hep bir dileğimdir. Hani daha keşke YouTuber olsam video çeksem falan böyle telefonumda zibilyon tane video vardır. Hani böyle bir, mesela bir, bir video çekmişim ama sanki böyle bir kanalda birilerine anlatıyorum gibi evet arkadaşlar falan diye çekmişim. Halbuki öylesine çekmişim yani. Hani o kadar fazla video var ki. İnşallah tüm dileklerim kabul olur da istediğim böyle güzel güzel büyük büyük kitlelere ulaşırım. O yüzden siz de abone olup destek olursanız çok sevinirim. Ben böyle kameralar için doğmuşum. Yani çok seviyorum yani. Yine de böyle açayım konuşayım böyle delilik. Anladınız mı? Belki izleyenlerden biri desin ki bu salak da ne yapıyor ya? <laughs> Kendi kendine konuşuyor, hopluyor, zıplıyor. Diyecek yani herkes herkesi sevemez zaten. Böyle bir dünya yok. Bu kadar da hayat dersi yeter. Diğer jeanimize geçiyoruz. Tüm anneler sihirli. Jean değilmiş.
<laughs> Şortmuş. Şort söylemişim arkadaşlar. Niye söylemiyorsunuz ya? Bir tane çık vallahi kul da demiyor ki Melisa o jean değil o şort demiyor. Çok ayıp size. Şortmuş bakın. Yani kendimi küçük erkek çocuğu gibi hissettim. <laughs> Gerçekten şu an ben bir küçük erkek çocuğuyum. Böyle mini mini bir kuş konmuştu. Yani olmadı. Bu şortları çok seviyorum. Bu şortlar bildiğiniz üzere moda, yani hani biliyorsunuzdur diye varsayıyorum. Bilmiyor da olabilirsiniz tabii ki. Bilmemek değil, öğrenmemek ayıp. Öğrenin. Moda bunlar <laughs> falan. Moda ikonu benim çünkü biliyorsunuz ben Ivana Sert, moda da benim, trend de benim, bu tarz benim, bu tarz benim. <laughs> Olmadı ya bu. Yani bunu bir videomuzda daha söylemiştim. Her meyve, çiçek, böcek, her toprakta açacak diye bir şey yok. Bu bana uygun bir çiçek değil, bu, bu kaktüs. <laughs> Bu kaktüs. Olmadı yani. Böyle bir geniş falan, şöyle şuradan bir geniş, hani bir de biliyorsunuz uzun boylu bir e, insancık, uzun boylu bir kız kardeşiniz de olmadığım için kızçelerim. Bir olmadı sanki ya. Bu böyle, bu şortlardan çok heveslenmiştim. Çok da güzel çünkü ben böyle aşırı aşırı mini şortlardan çok hoşlanmıyorum. Hani böyle aşırı mini, özellikle hani böyle o popo lobunu gösteren falan o tarz şortlar hiç benlik değil. O görüntüden nefret ederim yani. Hiç estetik de durmuyor bence. Tabii bu tamamen benim fikrim hani. <laughs> Kimseyi yargıladığımdan değil. Sakın sakın beni linç malzemesi falan. Sakın ha yani. Ben hiç öyle zaten umursayan bir insan değilim. Herkes istediğini giysin, hiç bana ne yani. Yakışana yakıştığı gibi, beğenen beğendiğini giysin, hiç problem değil. Ben kendime yakıştırmıyorum. Beğendiğim bir görüntü de değil. O yüzden çok mini şortlar da sevmem. Ama bu da bir olmadı yani. Küçük erkek çocuğu. Yani bunu mesela Yasemin Şefkat de giyse güzel olur, anladınız mı? Zebellah gibi kız çünkü. Ama ben küçük erkek çocuğuna döndüm. <laughs> Ya ortaokul çocuğu, ortaokul erkek çocuğu falan, bu kesin iade. Yani bu uzun bir jean olsaydı giyerdim bu arada. Çünkü beli falan güzel oturdu. Bu da otuz altı beden bu arada. Yani hepsi böyle bir tık daha şey, böyle aşırı yani dardansa bir tık daha, yani bir tık dar mı bir tık geniş mi sorusu jean de benim için bir tık geniş. Çünkü hani bir tık dar olunca böyle et falan da çıkıyor ya. Bir de işte daha rahat olmak daha güzel bir his bence. O yüzden ben hep böyle bir tık daha bol tercih ediyorum. Mesela bu aldığım her şeyi otuz dört alsam bu yine otuz dört de olurdu yani. Çünkü bakın belinden baktığınızda yine şurada bir boşluk var, görüyor musunuz? Hani bunun otuz dördü de bana olurdu ama ben otuz altı almayı tercih ediyorum. otuz altı beden olmadı bu.
Ee, bunu şeye falan gönderiyoruz. Ahmet, Mahmut, Osman. <laughs> İlkokul, ortaokula yeni başlamış ee, bir küçük kardeşimize gönderelim bunu. Benlik değil arkadaşlar. Bu iade. Bizimle değilsin tatlım. Diğerlerinin de bu arada kesin iade mi ediyoruz, kalıyor ama bizde falan. Bunların zaten özetini geçeceğiz. Geçeceğiz yani. Söylemeyi unuttum varsa söylemeyi unuttum falan sakın demeyin bana. Sakın demeyin yani. Çünkü hepsini zaten söyleyeceğim. Konuşacağız yani her şeyi. Okey. Yani haftalarca köşe bucak stok aradığım takıma bakın. Olmadı. Yani güzel bu arada. Güzel. Hani güzelliğine laf yok ama iki dakika önce çok mini şeylerden hoşlanmıyorum dedikten sonra benim eşkal peki. Şu şortun kısalığı. Olmadı ya. Bir, ben bir beğenmedim yani arkadaşlar. Çünkü neden beğenmedim biliyor musunuz? Bir kere yani altının bu kadar kısa olmasını beklemiyordum. Bu etek tabii ki uzun olmasını da beklemiyorum. Bu arada şort etek. Yani etek değil yani. Bakın şöyle içinde bu şort yani böyle bayağı bildiğiniz şurası şort zaten. Ama hani yine de ya bilmiyorum, çok kısa yani böyle bir içinde bir rahat hissedemedim, anladınız mı? Yani çok güzel ama içinde bir rahat hissedemedim ve çok uzun zaman boyunca bunun stoğunu kovaladım. Çünkü alt üst ayrı satılıyor ya. Üstte X small geliyor, altta X small bitiyor. Üstte, üstte X small bitiyor, altta X small var falan. Böyle çok uzun bir süre bulamadım yani. O yüzden bulunca aşırı heyecanlanmıştım. Ama olmadı yani. İşte olmuyor abi. Mankende durduğu gibi durmuyor bizde ya. Anlamıyorum. Manken mi olmamız lazım aynı o şekilde durması için? Şöyle uzaktan da bakın bu arada boydan. Böyle. Şöyle arkamı da döneyim. Önü yine biraz açık bu arada. Ben bunu giyersem bilirsiniz ki şuradan görünen gö- göğüs görüntüsünden pek hoşlanmam. Şöyle ufak beyaz bir body ile giyebilirim ama gözükmez bile yani. O çok büyük bir detay değil çünkü. Çok çok belirgin değil yani. Mesela bakın şöyle baktığınızda siz göremezsiniz. Altı da böyle bir bir olmadı ya. Bir beğenmedim. Yani bu takıma bir de yüz dolar verdim. Çok güzel ama bence bir yüz dolar etmiyor. Şu an çok üzgünüm ya. Bu kombinlerin hepsini böyle Londra için falan almıştım. Türkiye için almıştım. Olmadı yani. Bu çok büyük bir hayal kırıklığı yarattı bende. Ben herhalde beden tut olmuyor ya. Ben herhalde bir mağazaya gidip almam lazım yani. Tutturamıyorum. O, o beden tutturabilen o kız ben değilim yani. Ve bir de hani bedeni uysun diye saatlerce online'da zaman kaybediyorum. Ölçülerine bakıyorum. Bir önceki kıyafetlerime bakıyorum. Bir önceki üstüme olan kıyafetlerin ölçülerine girip Zara'dan bakıyorum falan. Ona rağmen olmuyor yani. Demek ki online alışveriş benlik bir şey değil. Yani takım takım olarak çok güzel. Hakikaten bence çok güzel. Ama işte dediğim gibi benim için bazı eksiklikleri var.
Yandan da böyle. Arkadan da böyle. Zaten yani şort etek olması falan da çok rahat bu arada. Hani yazın böyle şort etek çok rahat oluyor. Ama anlamadım. Mesela bunu, bunu da bir, bir beden büyük söyleyebilirmişim. Mesela bunu X small söyledim. Small söyleyebilirmişim. Bir tık sanki dar gibime geldi. Ama güzel de ya. Neyse ben bunu biraz düşüneyim arkadaşlar. Ee, sonra gidiyor mu kalıyor mu tartışması yapacağız. Hemen geliyorum. Şimdi ben bunu böyle altıma bir de başka bir şeyle giyeyim dedim. Hani bunun kalmasını mı gitmesini mi istiyorum diye. Mesela bence böyle beyazla giydiğimde çok güzel oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Ballı böceklerim. Beğendiniz mi? Üstü sevdim ya. Üst bence güzel. Zaten böyle bir, bir şey arıyordum. Hani böyle yelek gibi, işte bunlara ne deniyorsa bilmiyorum. Ceket mi yani bilmiyorum ne olduğunu gerçekten. O yüzden bence böyle güzel oldu. Bunu böyle sevdim. Ve beyaz kotlarla da bence çok güzel olur. Bunu yani bunu kesin iade etmeyeceğim. Şurada yani çok çok böyle ufak bir göz sorunu var ama hani çok bundan rahatsız olan bir insan değilseniz muhtemelen hiç umurunuzda olmayacaktır. Ben o göğüs görüntüsünü sevmiyorum. Hoşuma gitmiyor yani. Ay ben de ne kadar uyuzum ya. Onu sevmiyorum, bunu sevmiyorum, şunu sevmiyorum. Ama sonra giyiyorum da bir de yani. Sevmiyorsan giyme. Giyme yani. Giyme, zorlama. Ama beğeniyorum da ne yapayım işte, beğeniyorum. Seviyorum yani. Ama mesela bunu bakın bence böyle giyince çok güzel oldu sizce. Ne diyorsunuz? Bakın. Moda da benim. Trend de benim. Bu tarz benim. Bu tarz benim. Boydan böyle. Evet, şimdi geldik günün kritiğine. Bu arada böyle benden kombin önerileri, videoları falan isterseniz çekebiliriz. Çünkü benim en sevdiğim şey kombin yapmak. Öyle yani söyleyeyim dedim. <laughs> Öyle işte bu kadar. <laughs> Bu kadar işte bu kadar ya. Neyse şimdi baktım arkadaşlar, maalesef şu aşırı beğendiğim ilk giydiğim jean vardı ya, onun otuz altı şu an yok gözüküyor. Ama onu bulabilirsem değiştireceğim. Burada iade edeceğim tek şey şu dizüstü şort olacak. Küçük erkek çocuğuna küçük bir Osman'a benzediğim vardı ya, bir tek o olacak yani. Onun dışında her şey değişim. İadeler sola, benle kalanlar sağa gidecek ama dediğim gibi zaten bir tane olacak. Ee, genel yorumlamamı da yapacağım şimdi. Bu ürünü çok beğendim. Bu ürünü yazın giyerim. Soğuk klimalı ortamlarda kışın yine giyebilirim. İçine işte uzun kollu bir şeyle, gömleğin üstüne. Yani bu çok yönlü bir ürün olduğu için böyle tarzları seviyorum. Biliyorsunuz zaten buna aşırı benzer bir kahverengi şey almıştım. Hatta o da bir önceki denemeli Zara alışverişimde. O yüzden bu kesinlikle benimle. Bu etek şu anlık sola göndereceğim. Çünkü yani bunu aslında böyle de tutabilirim ama ben bir, bir beden büyüğünü deneyip onunla şansımı denemek istiyorum. Onunla daha rahat hissedeceğimi düşünüyorum. Yani bu da oldu. Ama böyle bir tık daha büyük olsa iyi olur. Yani sonuçta yaz geliyor, yiyeceğiz, içeceğiz, o göbüşler çıkacak falan. Bir, bir beden büyüğünde kendimi daha rahat hissederim diye düşünüyorum. O yüzden bunu small'uyla değiştirmek üzere sol tarafa yolluyorum.
Üstü kesin kalıyor. Üstüne mesela şöyle önerim olabilir. Zaten hatırlarsanız şunu da giymiştim. Çok güzel olmuştu. İlla önünü kapatmak zorunda da değilim. İçine böyle beyaz hani strapless bir şeyle, bir body ile üstüne böyle önü açık ceketle de kombinleyebilirim. İlla kesin kes şeyle giymek zorunda değilim. Hani önü kapalı giymek zorunda değilim. O yüzden bunu kesin tutuyorum. Çok da beğendiğim bir parçaydı zaten. O yüzden sen bizimlesin tatlım. Bu jean'i dediğim gibi zaten çok beğenmiştim. Beyaz bir jeanim de yoktu. Mom fitmiş bu arada. High rise Slim Mom Leg yazıyor üstünde. Bunu çok beğendim. Beyaz kot her zaman her şekilde giyilir. Beyaz bir tane jean olmalı dolapta. O yüzden seni de sağa gönderiyorum tatlım. Bu arada mesela ürünlerin her zaman birazcık büyüğünü almayı tercih etmemin sebebi de şu. Hani zaten çok böyle kendi adıma konuşuyorum en azından. Hani çok böyle büyük, böyle aşırı fazla kilo değişimleri yaşayan bir insan değilim. Hani mesela kilo aldığımda da genelde iki üç kilodan fazlasını almıyorum. Hani bir iki üç kilo aldığımda artık böyle kıyafetlerim olmadığında tartıda bir iki üç kilo fazla çıktığımda ben de böyle kırmızı alarmlar çalıyor. Hemen onu geri vermeye çalışıyorum zaten. Hani tabii ki daha fazlasını da alabilirim <laughs> insanlık hali yani. Ama hani genelde daha böyle dengede kalmaya çalıştığım için atıyorum ben aldığım bir ürünü ya da mesela iki kilo versem de üstüne bir şeyle giyebilirim. Hani zaten belli bir sınırda olduğum için çok fazla kilo verip o ürünün içinde yüzme ihtimalim yok. O yüzden böyle hafif büyük de olsa onu ben genelde tutmaya tercih ediyorum. Çünkü hani zaten şu an olduğum kilodan çok alta düşemem. Hani zaten elli kiloyum yani kırk kiloya düşecek halim olmadığı için kırk altı kırk yediye kadar beni idare eder mesela. Birazcık kemerle takarım. Zaten o kiloları da nerede düşeceğim ki? Öyle bir dünyada yok zaten. Ölemeye devam edersem. O yüzden ben hep böyle birazcık büyük tek almayı tercih ediyorum. Çünkü kemer diye bir opsiyon var ama dara seçenek yok yani maalesef. Mesela bu öyle. Çok beğendim. Rengi falan aşırı güzel bence. Gerçekten aşırı güzel bir kot. Ve böyle koyu renk bir jeanim de yok yani. Yani her şeye de yok diyorum ama gelin görün ki giyinme odasına sığmıyorum. Bu da nasıl işte kız olmanın bir cilvesi herhalde yani. Böyle kıyafetlerimiz dolabıma sığmaz ama biz hep ağlarız. Giyecek bir şeyimiz yok, şuyum yok, buyum yok diye. Herhalde ben de öyleyim yani. Bunu dediğim gibi değiştirmek üzere bulabilirsem değiştireceğim. Şu an baktım stokta otuz altı yoktu. Yani dört numarası bu iki idi. Ama bulursam bunu değiştireceğim. O yüzden şu an en azından evde benimle huzurla yaşayamayacağı için bunu sol atamıyorum bile. Yani bunu maalesef sol tarafa uğurluyorum. Bu direkt iade. Bu e, sevgili Osmancıklar giyebilir. <laughs> Sevgili Osmişler giyebilir. Ben bunu beğenmedim. Bana olmadı yani. Bu jean'i aşırı aşırı ben yani şu rengi bir kere aşırı beğendim. Jean'in rengi ve tipi çok güzel.
Ya bilmiyorum, ben çok beğendim. Sen seversin sevmezsin. Ben beğendim yani. Bence çok güzel. Birazcık tabii bol ama o bolluğu da yani idare ederiz ya. Kemer memer bir şekilde. Bir de küçük şöyle biraz belinden aldırırsam Türkiye'de güzel olur diye düşünüyorum. Yani bu da kalıyor. Ya umarım şu değiştireceğim şeyleri bulurum. Çünkü çok iade etmek istediğim parçalar değil ama bulamazsam da iade edeceğim yani. Yapacak hiçbir şey yok. Altıncı Girlog'umu buraya kadar izlediyseniz gerçekten benim kız kardeşim olmayı hak etmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Videoları beğenip kanalıma abone olursanız ve ayrıca benimle yorumlarda arkadaş olursanız da beni çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.